Bir arkadaşım var.
Nasıl bir yeni arkadaşım var Tuğçe?
Bak şimdi.
Tuğçe bu ne ya? Tuğçe bu ne? Tuğçe bu nasıl yeni bir arkadaş? Tuğçe ben böyle bir şey istemiyorum Tuğçe. Hayır Tuğçe.
Anne ama kızma.
Tuğçe. Hayır Tuğçe'cim hayır.
Hayır anne.
Tuğçe.
Anne ayaz burada duracak.
Tuğçe. Hayır diyorum.
Ayaz değil.
Bunu nereden aldın? Nereden getirdin bunu?
Sokaktan.
Tuğçe ne yapıyor bu ya? Tuğçe. Tuğçe ben bunu istemiyorum. Tuğçe.
Gel gel ya.
Tuğçe.
Gel gel.
Tuğçe bu ne biçim bir şey ya? Tuğçe ne yapıyorsun sen? Tuğçe nereden buldun bunu? Tuğçe bana bir bakar mısın? Beni bir dinler misin Tuğçe? Sana diyorum. Bunu nereden aldın?
Aklıma bir şeyler atıyor.
Ağlıyor Tuğçe.
Evet.
Biz bununla mı uğraşacağız Tuğçe? Bak ne biçim ağlıyor bu ya. Bakar mısın?
Gel gel ya. Gel gel. Gel. Ya.
Tuğçe. Bak Tuğçe ağlıyor. Tuğçe. Tuğçe nereden buldun getirdin bunu? Tuğçe buraya gel.
Biz bununla kardeşiz. Olsun.
Tuğçe ne yapıyorsun ya Tuğçe? Tuğçe. Tuğçe. Tuğçe korkuyor bu galiba. Beni kovuyor Tuğçe. Tuğçe beni kovuyor. Bunun adı ne Tuğçe? Bunu nereden buldun?
Melek, melek.
Tuğçe bunu nereden buldun?
Sokaktan.
Nasıl eve getirdin Tuğçe bunu ya? Bana öcü diyor Tuğçe. <laughs> Tuğçe bana öcü diyor.
Hadi.
Tuğçe. Tuğçe kov bunu, yürü gitsin. Git kapıyı aç. Hadi, hadi sen de git bakayım. Hadi sen de git.
Evet, anladım.
Git. Git çık şuradan. Çık. Çıkar mısın?
Açıyor.
Çık. Çık. Git.
Aç.
Git buradan. Hadi. Git. Git.
Yemek istiyor.
Tuğçe hayır. Tuğçe. Hayır diyorum sana. Tuğçe. Tuğçe. Hayır diyorum. Tuğçe hayır. Tuğçe ne yapıyorsun? Tuğçe diyorum. Tuğçe ne yapıyorsun? Sen evdeki bizim içeceklerimizi veriyorsun Tuğçe. Tuğçe bisküviyi de getirdin. Tuğçe. Tuğçe salatayı da mı getirdin ya? Bu bizim evdeki yiyeceklerin hepsini yiyor, bakar mısın? Bak. Tamam hadi. Tamam karnını da doyurdun. Hadi. Karnını da doyurdun, gönderiyorsun. Gitmeyecek, bizimle kalacak burada. Ya baksana bizimle kalmak istiyor. Gitsin.
Tuğçe bizimle mi kalacak bu? Tuğçe! Bak bana bak, bana bak. Bana bak. Şşt, bana bakar mısın? Hayır. Kızımı öpmek falan yok. Tamam mı? Ağza bak.
Ciciş.
Evet. Cici ciciş ciciş olmuş olabilir.
Ciciş.
Tuğçe kov artık. Hayır, hayır öpme. Tuğçe, Tuğçe öp. Tuğçe diyorum. Tuğçe bütün yiyeceklerimizi. Bana öcü diyor. Tuğçe ne yapıyor bu ya? Bu ya. Ey Allah'ım.
Delirdi bu anne.
Ne diyorsun Tuğçe?
Bu delirdi.
Evet bence de delirdi. Bak arkadaş yapmaya çalışıyor. Seni kendine yer yapmaya çalışıyor. Bizim evimize girmeye çalışıyor. Bizimle kalmak istiyor. Bak mamalar çok güzel diyor sana.
Var mı var?
Bak. Bak.
Yok yok.
Ay tamam kov artık tamam. Yeter hadi. Hadi yeter. Tuğçe. Tuğçe. Al işte bak. Tuğçe gitmiyor işte dedim sana. Tuğçe gitmiyor işte. Bak gitmiyor işte dedim sana, bak ağlıyor.
Yeter yeter yeter.